Oh be, sonunda geldim, evet, saat bence. Du du du. Lan? Lan ben bunu niye öyle dedim? Bu kanala abone olmayı unutmayın. Burada. Buna özellikle. Bakın.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış.
Evet varmış. Özellikle hıyat varmış. Oy tipe bak. Uy. Bunlar ne lan? Lan. Ya. Arkadaşlar Car Parking oynuyor musunuz? Ama da ben eğlence videosu <laughs> çekecektim de. Birden oyuna döndü. A Q I. Lan burayı çeksene. Öncelikle arkadaşlar bakın. Takas var mı? O zaman ben de var. Lan. Ya takas. Melih. Uy. Takas eden Ua Küreri. Araba kilitli. Baya yavaş gidiyordu lan bu. Zengin mi? Uy baba Piro. Ya zengin mal mısın? Ya senin araban Toros, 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 Toros. Yani böyleler arkadaşlar. Abicim. Bir de sus. Lan drift modunda değil ki araba. Mal zengin. Pislik zengin. Başka bir Ece mi? Hı. Ya sen niye istiyorsun? Tövbe ya. Yani düzgün kişiler takas istesin.
Arabayı da hemen kırdım he. Burası çok eğlenceli değil ya. Anlı. Lan bu Ece mi? Ece. Ece, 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 Ece. Ece, Ece, Ece. Hadi. Ya hadi hadi. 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 Gel lan buraya. Lan kaçıyorsun bir de. Ya zaten araba... Ya gelsene. Ya 150 ile gitmiyor ki bu da. Ya şaka yaptım şaka. Başak sus Başak. Sus. Sus. Hadi hadi şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Bak vallahi şaka yaptım. Yemin ediyorum. Bak vallahi şaka yaptım. Hadi vallahi. Ya vallahi şaka yaptım. Yemin ediyorum şaka yaptım. Ya hadi ya vallahi şaka yaptım. Vallahi vallahi. Ece sen takas istemedin mi? Hadi. Ne yazmış? Ne diyor Ece? Ya ne diyor? Ya. Ya. Yarış yapalım o zaman. Hadi. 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 Ya. Lan. Ben bu arabaya sahip miyim lan? Hadi. E şaka şaka şaka. Şaka yaptım. Şaka. Şaka. What cry? Oh. Ya. Scratch neighbor. Biliyoruz biliyoruz. Hi. Hatta the schoolhouse. Anladık. Evet, schoolhouse.
Everybody's favorite subject, math.
İyi değil mi lan bu?
Great job. That's right.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Problem 2. 6 minus good one. Problem 3. 2 plus, you're doing fantastic.
Lan ne kadar kolay sorular. Nida neden yandan tutuyorsun? Ya Nida yandan tutma, yandan tutma.
You did great. Come here and get your prize.
Evet, come here.
A shiny quarter.
Ya koridor ne alaka? Paraya koridor diyorsun ya. Oho, oho. Sorry mi? Asıl ben sana sorayım.
Problem 1. 7 plus 3.
Hı?
Great job. That's right. Problem 2.
Hadi.
Great job. That's right.
Ne oldu?
Problem 3.
Lan böyle soru mu olur?
Plus
Gına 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 gına.
time.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkma, çıkma seni yakalar.
Tak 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 tak. Yaz.
Seni yakalayacak.
He. Hiç diğer taraftan gitmedim ya.
Nasıl yakalayacak?
Öldürecek, öldürecek. O bilmiyorum ya. Ses ol Nida. Nida yandan tutma. Yandan tutmasana.
Ya ama nasıl?
Düzgün tut. Buraya koy. Heh. Arkadaşlar yardım edin arkadaşlar. Arkadaşlar yardım istiyorum ben sizden. Like atın, like atın, like atın, like atın, like atın, like atın, like. Geliyor mu? O müdür. O düdüğü kim çalıyor hala öğrenemedim.
İnşallah yakalamaz.
Bismillah. Aa, uzaklaştık. Çok güzel. Oo. Ben böyle dolaşacağım testleri çözmek yerine. Bak burada var. Burada var. Ah. Anne. Anne. Anne yardım et. Anne yardım et. Anne. Önümüzde mi? Ezberlemiş. Bismillahirrahmanirrahim.
Elim yoruldu.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya.
Acıyor elim acıyor.
Anne, anne, anne. Koşacağım lan. Koşuyorum lan. Koşuyorum. Git, git. Oo. Oo. Aa. Ne oldu lan öyle?